Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşahih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Hakkani ve Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Öyle inşallah bu bayramımız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Allah yaptığınız ibadetleri, taatları makbul kılsın. Yine bu günler Allah rızası için Allah'ın verdiği bu nimetlere şükür olsun da seviniyoruz. Allah yardım etsin. Müslümanlar her tarafta ne kadar şey olsa bile, darda olsalar bile bu bayram onlar için bir berekettir. Bir Allah'ın lütfudur. Allah hepsine nazarıyla bakar, inayet nazarıyla bakar. Onların herkesi ecrini verir. Sıkıntısı olup da sabreden insanlara onların mükafatları çok daha fazladır tabi. Şimdi insanlar çoğu yerde zulüm görüyor, sıkıntı görüyor, evler yok, yerler yok. Ama bayramdır diye gene Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu şeye seviniyorlar. Ne kadar vaziyetleri iyi olmasa bile gene Allah'ın lütfuna verdiği nimetlere şükrediyorlar. En büyük nimet de iman nimetidir. Yani dünya yıkılsa imanın olduktan sonra o mühim değil. Bütün dünya senin olsa iman olmadıktan sonra hiçbir kıymeti yok. Onun için bu bayram mübarek olsun herkese inşallah. Allah hayırlara artırsın, hayırlara vesile olsun, sahip göndersin, daha büyük bayram olsun inşallah. Eski müezzinler sela verirdi, bayram selası filan. Onlar da güzel şeyler söylerdi.
Bir kasideler var. Leysel id limen lebesse cedid, innemel id limen khafel vaid diyordu. Yani yeni giyinen elbise giyinip ona bayram o değil, bayram Allah'tan korkanadır. Allah'tan korkan insan bayram onadır. Çünkü hakiki bayram odur. Allah ona lütuf nazarıyla bakar, merhamet nazarıyla bakar, rıza nazarıyla bakar o insanlara. Onun için zaten şimdi artık eskiden bayramlarda yeni elbiseler giyinirdi. Şimdi her gün çoluk çocuk bir elbiseyi beğenmiyor, ötekisini istiyor. Eskiden bir bayramdan bayrama elbise, ayakkabı filan alınırdı. Delik deşik olana kadar giyilirdi. Onun için bayram gelince bu yeni elbiselere insanlar sevinirdi. Ona o bakımdan da söylüyor. Ama o da mühim değil. Mühim olan Allah'tan korkup Allah'ın yolunda olmaktır. Bayram onadır. Bayramlar manevi mevsimlerdir. Allah Azze ve Celle'nin ikramıdır. Onun için bu bayramlarda hem akraba ziyaret etmek, hem geçmişlerinin mezarlarına ziyaret etmek, onlara okumak. Bayram günü sabahtan işte Allah'ın hikmeti bayram namazı var. Hiç namaz kılmayan çok insan var. Hiç olmazsa bayramdan bayrama bir namaz kılıyorlar. O da bir faydadır. Yani onun için bayram her bakımdan Müslümanlara halis iyiliktir, halis güzelliktir. Yani her şey bu bayramda vardı. Tabii eski zamanki çocuklar bayram yerleri vardı. Bayram giderlerdi. Orada oynar, her türlü eğlence şeyler yaparlardı çocuklara. Şimdi o kadar fazla kalmadı. Ona, çünkü bin bir tane her gün oynayacak, oynasın diye şeyler yapılmış. Artık eski zamanki bayramların fazla neşesi olmasa bile Allah Azze ve Celle'nin yanında neşesi var. O oyuncaklar olmasa bile insanın içine Allah o güzelliği veriyor bayramlarda. Başka hiçbir bayramda olmaz. Bilmem Odun bayramı, kütük bayramı, ateş bayramı, şey bayramı, o hiçbir mühim değil. Allah'ın Azze ve Celle'nin bu güzel bayramlar insanlara maddi manevi ferahlık verir, iyilik verir. Allah mübarek eylesin. Hidayete vesile olsun insanlara da inşallah. First of all, alhamdulillah, thank Allah, and we are happy with this Eid. We wish best thing for our believer, for Muslim, for Mu'min, for all of them. We wish best thing, because it is time which Allah make it for happiness, Eid for everybody. Allah send this, who happy with this, Allah happy with him. Of course, everybody happy. Whole Muslim world happy, which it is many country they celebrate today. Some of them maybe tomorrow they will celebrate, and it's okay because there is you must see moon, you must see, but some place there is cloud, which is Prophet Sallallahu Aleyhi ve Sellem saying, if you cannot see with cloud, you make it later. So many countries they make it tomorrow, many of them this today. So it's okay. It's not important. The important thing to be Allah happy with us. Many people, they are living in very tough time, and not, they don't have anything. They have no house, no, all destroyed. But still, if you see them, the children and other, they are happy for Eid, for this Eid. And this is from Allah Azza wa Jalla, because He gave this belief for them. They are not worried about anything. Allah reward them more than which people they are living in peace and they are not happy. So Allah make these people more than happy in Akhirah, because they suffer and they're patient and they accept from Allah. For us also, it is some gift from Allah for whole Muslim. These days not look like another days, because even once a hour, twice a year, some people only praying this Salatul Eid, which it is be beginning from morning until evening, whole day blessed, very blessed day. Even from last night, the most blessed night and day in the year, one of them, this Eid night and Eid day. So Allah, He become happy and give happiness for you if you are happy and ask what you want from Allah Azza wa Jalla. The best thing you wish to give you iman, strong iman. You will happy if whole world not whole world, nothing in world, you don't have anything, you are happy with iman. This is the biggest gift from Allah. And other, if they have whole world, no iman, no benefit, no, nothing at all. For this, alhamdulillah, we are with this Eid, we celebrate, real celebrate, even anything in this world happen, all this gift from Allah for people, which they will be reward in Akhirah. They will be happy, not regret. Regret people who are not appreciate what Allah gave them, and they are looking for only dunya. Allah give hidayah for all of us with this day of Eid, and give us from His endless mercy, endless treasure, inshallah. Strong iman, inshallah. Allah bless you. And inshallah, we hope to meet Sayyidina al-Mahdi soon, inshallah. Wa min al-tawfiq. Al-Fatiha.